İş içinde kalıyor.
Işığı uzaktan tutabilir miyim?
Tutun uzaktan tabii. Çok mu karanlık çıkıyor?
Biraz. Sandığıyla beraber cam üstüne ve görmek isteyen mesela bu cam sanatını orada görmüşler ya da parmakları içinde başka biraz baskı yapmış.
Ben görüntüde çıkmam değil mi? Biraz yaklaşsam. Mükemmel görünüyor.
Kaldıran.
Yani bunu kullanmak için talep eden lokanta olursa yayınlarlar.
Kum haline geliyor, kum oluyor. Sonra genelde o camlarla birleştirerekten
Nişan alabilir miyim? Nişan alabilir miyim?
O da şu arkadaki yerde.
Yani farklı bir disiplin oluyor o zaman.
Bunlar zayiat olarak gidiyor.
Buradakiler de mi?
Mesela bir sanat
Yaklaşık 10 yıldır bu işle uğraşıyorum. 10 yıldır cam sanatıyla uğraşıyorum. İşte yurt dışında eğitimler aldık, Türkiye'de eğitimler aldık. Ondan sonra mesleğimizi icra etmeye başladık. Şimdi üretim ve eğitimler aşamasında devam ediyoruz. Aslına bakarsanız tamamen bir tesadüf eseri. Bu derneğe çağırdılar beni. Yıldırım Bey, Yıldırım Yılmazoğlu dernek başkanımız. Daha önceden de tanıyordum. Böyle böyle bir işe kalkışacağız, yapacağız. Sen de denemek ister misin dediler. Ben de olur bir deneyim dedim. Yani hani el sanatlarını çok seven bir insanım. Elle yapılan işlerden çok haz alan bir insanım. Denedik, sonra eğitimler aldık. Ondan sonra üretime geçtik. Şimdi eğitim veriyorum. Engelli, engelsiz insanlara cam kursu, cam eğitimi veriyorum. Aynı zamanda mağazamız var, üretim yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi herkeste belli bir yetenek zaten vardır. Burada önemli olan husus sabır, sevmek. Yani işte birkaç ay yapıp ondan sonra işte sıkıldım, yapabildiği halde, becerebildiği halde yapmayı bırakan insanlar oldu. Yani hani yapamayan insan tamam bırakabilir, işte ben yapamıyorum diyebilir ama yaptığı halde işte ben sıkıldım artık, işte vaktim çok gidiyor, işte bütün günüm burada geçiyor falan deyip ayrılan insanlar oldu. Beceremeyip affedersiniz sebat etmeyip bırakan insanlar da oldu. Ama dediğim gibi bu işte bir sabır, iki yaptığınız işten haz almak çok önemli. Haz aldığınız zaman zaten isteseniz de bırakamıyorsunuz. Zor. Sonuçta 1000 derecenin üzerinde bir alevle uğraşıyoruz. Sıcak eriyen lav haline gelmiş camla uğraşıyoruz. Ufak tefek hani her işte olabileceği gibi küçük kazalarımız da oluyor, küçük yanıklarımız da oluyor. Ne bileyim üzücü şeyler oluyor. Mesela bir ürünü yapıyorsunuz, büyük bir ürünü işte 2 saatinizi, 3 saatinizi verdiğiniz bir ürün soğurken kendi kendine çatlayabiliyor, emeğiniz boşa gidiyor. Tekrar yapmak zorunda kalıyorsunuz. Cama şekil vermek tabii ki öyle kolay bir şey değil. Bir haftada, bir ayda öğrenilecek bir şey değil. Küçücük bir boncuğu bile öğrenmek ya da öğretmek haftalar alıyor. Hani kursiyerlerim var, boncuklar yapıyorlar, çeşitli biblolar yapıyorlar, o aşamaya gelenler var ama tabii çok uzun zaman, aylarca gelmeleri gerekiyor. Yani öyle kolay bir iş değil, meşakkatli bir iş. Bir sürü ülke gezdik bu cam dolayısıyla. İtalya'ya gittik 2 kere, Polonya'ya gittik, Çek Cumhuriyeti'ne gittik, Yunanistan'a gittik, Avusturya'ya gittik. Göremeyeceğim, görmediğim yerleri gördüm. Tanıyamayacağım insanları tanıdım, kursiyerlerim, çok iyi insanlar tanıdım.
Hayal gücümü genişlettim, geliştirdim, hayal ettiğim her şeyi cama dökebildim. Çünkü ben genelde çok fazla bir figürü yaparken bir resme veya bir kalıba bakmam, tamamen hayal gücüyle yaparım. %90'ı öyledir. Hani hayal ederim ve onu bir kere de olmasa ikinci de olmadı, üçüncü de çıkartırım. Yani genelde bir model kullanmam. O yüzden hayal gücünü genişletiyor, ufkunu genişletiyor insanın, rahatlatıyor. Bir sürü faydası, pozitif yönü var. İşte bundan yılbaşından önce 25 Aralık'ta Kültür Bakanlığı'nın düzenlediği bir şenliğe, el sanatları şenliğine katıldık. Orada standımız oldu. Orada ürünlerimizi sergiledik. Aynı zamanda orada icra ettim, workshop yaptım. İlerleyen zamanlarda da var gene Kültür Bakanlığı'yla veya başka yerlerle, yani okullara standlar açıyoruz, AVM'leri açtığımız oluyor. Artık o yönetimle alakalı bir şey. Onlar neyi ayarlarlarsa veya planlarlarsa o doğrultuda ilerliyoruz. Cam eğitimleri bizde şeydir, engelli gelebilir veya sadece engelsiz gelebilir değil. Herkes gelebiliyor, engelli engelsiz. 2 saat haftada 2 saat, toplamda 8 saat 4 seans halinde veriyoruz. Ondan sonra işte devam etmek isteyen devam ediyor ki genelde defalarca defalarca tekrar yazılıyorlar. Yani 4 ders bitiriyorlar, 4 daha, 4 daha gibi. 8'er saat, 8'er saat, 10 dönem, 12 dönem, 20 dönem, yani 2 sene, 3 sene gelen kursiyerlerimiz oluyor. İşte temeli boncuktur bu işin. Boncukla başlıyoruz. Kolaydan zora doğru, onun da envai çeşidi vardır. Basit figürlerden başlayıp zora doğru, biraz da eğitim verdiğiniz kursiyerin el becerisine, yeteneği doğrultusunda yapabileceği figürleri olabildiğince çeşitlendirerek yaptırmaya çalışıyoruz. Ben bunu her yerde her zaman söylemişimdir. Sorulduğu zaman da sorulmadığı sohbet ortamlarında da. Bence insanların yapamayacağı, hele de hani kendini engelli görüp de işte ben bunu yapamam, şunu yapamam, yapsam ne olur, yapmasam ne olur, evde yatayım falan diyen insanlara gerçekten ben kızıyorum. Her şeyi yapabilir insan. Yeter ki istesin. Herkesin her şeye yeteneği olmayabilir. Bunun sadece engelliyle alakası yok. Engelsiz insan da her şeyi yapamaz. Ama illaki bir yeteneği, bir şeye bir becerisi vardır. Onu bulup keşfedip onun üzerine gitmek önemli. Bence engelli insanlar kendilerindeki o yeteneği, o beceriyi keşfederlerse, üzerlerine giderlerse her şey olmasa da bir şeyi, iki şeyi mutlaka bir şeyler yapabilirler. Çok şey de yapabilirler. İlla yetenek doğrultusunda değil. Bu birazcık istek, birazcık azim meselesidir. Onun için yapamayacakları şey yok diyorum ben.